Bir hoş bir hikaye var. Kadın bir Çinliye aşık. Fakat Japon kadın Çinliye aşık. Fakat Çin buna şey vermiyor, pasaport vermiyor tekrar ve kadın gidemiyor, Çin'e gidemiyor.
O daha enteresan.
E, çünkü parmak izi var ve parmak izinden e,
Hı hı.
Kimliği tespit.
devamlı şey yapıyorlar, kimlik tespiti yapıyorlar ve giremiyor. Bunun üzerine bu işte iki üç bin dolar mı nedir öyle bir para veriyor bir estetik cerraha ve sağ elinin iki parmağını sol elinin iki parmağına naklettirtiyor.
Mik- Mikro,
Yani hekim de yapıyor bunu.
Hekim yapıyor, evet.
mikro cerrahi yaptırıyor bunu. Evet.
Ve de giriyor.
Onu yapması da ilginç.
Şimdi Çin'e giriyor. Evlenmeye kalkıyor adamla. Ee, Çin'de evlenirken yine parmak izi alma varmış adet. Ee, parmak izini alan memur, nikah memurun yanındaki işte şey, garip bir takım dikiş izleri görüyor. Hiç beklenmedik dikiş izleri ve oradan şüpheleniyor. Ve kadını yine karga tulumba Japonya'ya geri gönderiyorlar ve kalamıyor Çin'de.
Çok enteresan.
Ama böyle bir transfer şeyi var.
Gerçekten.
Yani insanlar parmak izinden tabii ki izlerinden kurtulmaya çalışıyorlar, orası muhakkak. Ama ufak bir iki şey söyleyeyim size. Mesela e, F B I'nin yürütmüş olduğu bir araştırma var. Parmak izi uzmanları ne ölçüde doğru yapıyorlar ve nasıl hatalar yapıyorlar mı acaba mukayesede diyerekten yüz altmış dokuz tane parmak izi uzmanını e, şey yapmışlar.
Hı hı.
E, değişik e, örnekler vererek çalıştırmışlar.
İncelemişler.
Bunlardan, bu uzmanlardan beşi her bin karşılaştırmanın birinde hatalı uyum bildiriyor.
Hı hı.
Yani beş tanesinde her binde bir uyum bildiriyor. Yüzde seksen beşi ise en az bir karşılaştırmada karşılaştırıp parmak izlerinin aslında aynı kişiye ait olduğunu saptayamıyor. Mukayese ediyor ve saptayamıyor. Yani yüzde seksen beşi en az bir kere.
Kaç yılında acaba bu araştırma?
E, yeni bu Amerikan Bilim Akademisi'nin birkaç yıl önceki bir araştırması bu.
İki, iki türlü inceleme e, yöntemi var hocam. Artık yani bir e, geçmişten beri olan manuel inceleme dediğimiz işte işte farklı metotlar, yöntemler.
Evet, tabii. Ama ne olursa olsun bunlar sonunda afisi dahi gözlerinden tekrar çek ediyorlar.
E,
Yani ne olursa olsun.
tabii onu, onu demek istiyorum.
Evet.
Şimdi AFİS aslında size bir şeyi net sonucu vermiyor.
Hayır, vermiyor.
AFİS dediğimiz olay size e, işte e, otuz milyon tane parmak izi içerisinde olabilecek olan işte sekiz tane on tane size çıkarıyor, karşınıza getiriyor. Siz, siz yine eninde sonunda kararı veren oradaki parmak izi uzman olması gerekiyor.
Muhakkak sonunda insan orada bir uzman veriyor. Evet.
Doğal olarak insan hatası olabiliyor.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Şimdi aslında ilk, ilk konuştuğumda bir parça bahsetmiştim. Şimdi normalde tabii e, klasik e, hukuk sistemi ya da eğitimi içerisinde e, işte sanık hakları şu bu vesaire bunları geniş geniş tartışıyoruz malumunuz.
Evet.
Ama e, tartışmadığımız bazı prensipler var. Bunlar daha ziyade adli bilimler açısından değer taşıyorlar. Yani bu, bu e, kategori içerisinde ele alınabilir bir takım kriterler. Bunlardan bir tanesi dünyada kabul edilen e, tetkiklerin tekrarlanabilirliği hakkıdır. Yani bir
Nedir hocam?
Evet.
prensibidir.
Tekrarlanabilirlik.
Tetkiklerin tekrarlanabilirliği.
Tekrarlanabilir.
Evet.
Evet.
Yani birisi size diyor ki sizin işte D N A'nızı çalıştım, işte şu çıktı, e, olay yerinden elde edilen şu biyolojik örnekle tutuyor, suçlu sizsiniz diyor.
Tamam.
Sizin bu tetkikin tekrarlanabilmesini bir eşdeğer ya da bir başka müessesede isteme hakkınız olmalı. Dolayısıyla bu bir, bir örnek daha verelim. Bunlar nedir? Mesela eş numune hakkı. Bu böyle örnekler de vardır malumunuz. Diyorlar ki kişiye mesela olay yerinden bir e, biyolojik örnek elde etmiştik, çalıştık. E, sizinle tuttu ama tükendi.
Yok. Evet, kalmadı.
Yani şahit numune ayırmadık. Dolayısıyla tekrarlanabilir, yine aynı noktaya geliyoruz.
Ve çok oluyor bu.
Evet.
Ve çok oluyor.
Şimdi bunlar e, sanık hakları açısından ve savunma açısından son derece tehlikeli bir takım durumlar ve bunların önüne geçilmesi lazım.
Çok oluyor. Peki ama burada savcıya bildirme zorunluluğu var mı yok mu?
Çünkü bu tetkiklerin
Bir dakika, bunu sormak istiyorum ben. Elimdeki örnek çalışırsam tükenecek ve bir kere daha çalışmamız imkanı yok, başka yerlerde çalıştıramazsın diye savcıya bilgi vermek zorunluluğu var mıdır?
olabilir ama tabii bu neticeyi çok fazla değiştirmiyor.
Çünkü Amerika'da ben bunu... Çünkü şey buradaydı bu şu sıralar yine e, Houston Harris e, bölgesi Kriminal Daire Başkanı buradaydı, Aşraf Mozayani. Mesela o diyor ki böyle şey e, az azsa örnek e, ve de çalıştığımız takdirde geride tekrarlanacak örnek
Hı hı.
Tükeniyorsa.
kalmazsa, kalmayacaksa çalışmaya başlamadan önce savcıya haber vermek zorundayız.
Kalmaz.
İzin veriyor musun çalışmama yoksa dokunmayayım mı diye sormak zorundaymış. Yani öyle kafasına göre tüketemiyor örneğin.
Tabii ama bunun tabii neticeyi, neticeyi, neticeyi o, o bence şunu önleyebilir. E, dolayısıyla çünkü bana bana sorarsanız eğer elindeki numunenin miktarı hakkında zaten savcıya mutlaka bilgi vermek zorundadır. Ya da ya da şeyse e, duruşma aşamasına, kovuşturma aşamasına geçirilmişse davanın hakimine bilgi vermek zorundalar. Yani aksi takdirde çünkü madde miktarıyla oynama dediğimiz bir başka yine e, yargılamaya ilişkin ve adli bilimler çerçevesi içerisinde değerlendirilebilecek bir e, sanık hakkıyla e, karşı karşıya kalıyoruz.
Evet, evet.
Yani aynen işte Simpson davasında olduğu gibi, yani şu kadarını çalıştım, şu kadar kaldı diyebilmeli bir kriminal laboratuvar. Aksi takdirde bunun bir miktarını götürüp olay yerine aktarmış, delil transfer etmiş olma ithamıyla karşı karşıya kalabilir her
Aa, evet, evet, tabii ki. Tabii canım, sıfır virgül iki
Aynı şekilde.
zaman.
mililitre kan eksik diyerekten ortalığı ayağa kaldırdılar ve gitti oraya
Şimdi bu çünkü hepsi aslında girift ve birbiriyle bağlantılı
Evet.
ak- döktü dediler.
bağlantılı konulardır.
Evet.
Yani bunu tabii savunmayı yapan kişilerin özellikle üzerinde durması ve dikkat etmesi gerekir.
Tabii orada parantez açıp şunu söylüyorum. E, Connecticut Eyaleti Polis Kriminal Daire Başkanı savunma tarafında bilirkişiydi.
Evet, bunun çok büyük <laughs> desteği olmuştur.
O J Simpson'da. Yani e, ya, öyle ya da böyle, yani böyle
E, o başka bir şey. <laughs> Ya.
Şimdi dolayısıyla e, elindeki numunenin ne kadar olduğu ve ne kadarını tetkiklerde kullandığı, ne kadarını ayırdığı şahit numune olarak ya da başka bir maksatla mutlaka mutlaka en, en ufak detayına kadar detayına kadar bizde yok böyle bir şey.
şeyler de olabiliyor. Evet. Yazmak zorunda. Burada bulabiliyor mu? Onu sorabiliyor musun acaba? Onu sorabiliyor musun böyle bir şey bir laboratuvara?
Şimdi efendim bizde bizde bizdeki durumu ben size ben bizdeki durum
Şu defterlerini göreyim diyebilir misin?
Evet.
Sayın Hocam ben bizdeki durumu hemen arz edeyim.
Yani.
E, söylediğiniz zaman, yani efendim bunda bir yanlışlık olabilir falan dediğiniz zaman ne, ne garezleri var da böyle bir şey yapsınlar diye bir cevapla karşılaşabiliyorsunuz.
Peki. Evet. Ha, ha, evet.
Yani bunu Cumhuriyet Savcısı ya da yargıç zaman zaman söyleyebiliyor. Tabii çok duyarlılar, ayrı konu ama ya özellikle son yıllarda. E, ama maalesef ki böyle durumlarla karşı karşıya kalabilme ihtimali var savunmanın.
Peki bilgi edinme yasası buna bir çözüm müdür de hiç ilgisi yok mudur?
Bu çok önemli.
Yani ben görmek istiyorum defterleri, laboratuvar defterlerini demek ki.
Bilgi edinme yasası genel mahiyette bir yasadır. Gayet tabii, gayet tabii faydası olabilir.
Böyle spesifik bir şey.
O yasa kapsamında da müracaat edilip eğer bir numune kaldı mı ya da ne kadar kaldı, ne kadar harcandı, bunun öğrenilebilmesi mümkün.
Evet.
Ama e, şu var, ama bu kayıtlar tutulmadığı için bana göre ya da e, böyle bir kayıt tutma ve bu konuda bir bildirimde bulunma temayülü olmadığı için bu konu ciddi bir problem.
Ama yok ki kim hiçbir şekilde.
Şimdi e, çalıştık ve tükettik diyebiliyorlar ama o bir yana, yani verdiğiniz örnekten ve çalışmalardan yola çıkarak eğer e, bağlarsak e, şunun söylenmesi lazım mutlaka, e, şeyin, yani her tetkikin kendi içerisinde bir yanılma payı olabilir. Yanılma payı olabilir.
Tabii ama onu da bildirmek
Bunu, bunu
Evet, evet, evet kesinlikle.
gerekir yani ne kadar o.
yargılama organı, tabii bu ayıp değildir. Yani bunu bir defa deklare etmek lazım. Bu adli tıp için de ayıp değildir. Jandarma ve polis kriminal laboratuvarları için de ayıp değildir.
Bilim içinde zaten bilim, bilimde de yanılma payı vardır her zaman.
Mesela
Tabii ki.
Evet ama yani burada bir el yazısına, el yazısına aynı uzmanlar bir sefer bakıyor onun eli ürünü diyor, aynı uzmanlar.
bakınız bu kriminal cihazların
Evet, aynen öyle.
İkinci bir defa gidiyor, hayır onun eli ürünü değildir diyor.
Yo, şey, aynı uzmanlar bakar, akıl hastası der, sonra vazgeçebilirler de yani, olur bu.
tabii
Evet.
Olmaz da değil.
<laughs> Olmaz.
bana bana göre bana e, olabilmelidir de.
<laughs> Olmaz da değil. Yani şu, ya olabilir de. Ayrıca olabilir yani bir,
Olabilmelidir de.
Tamam.
bir kesitsel bir analiz yapıyorsunuz ama
O zamanki verilere göre
Çünkü
şunu bir ben bir bir, bir şu, şu bu, bu parmak izi parmak izi zihninde böyle parmak izi parmak izi.
Ben bir gece rüyasında görecek.
Konu benimle ilgili yani direkt bildiğim bir konu da değil tabii ki.
delil deyince kitapta o da bir algı aslında parmak izi.
İşin ben daha çok ki çocuk hakları ve kişisel özgürlükler bakımından baktım şüphesiz ki. Yani suç ve delil olmasına rağmen ama parmak izinin anlamının temel olarak adli bilimlerde ve adli tıpta tabii kriminalistikle daha çok alakalı bir konu ama e, polislerin niye bu kadar önemsediğini de bir türlü anlayamamışımdır ben kişisel olarak. Yani güvenliğin. Hakikaten çok bir dokundurmak istemedikleri bir konu gibidir. Böyle bir fetişistik bir saplantı gibi <laughs> geliyor bana parmak izi. <laughs> Gerçekten her temas iz bırakır,
İşte farklı bir yaklaşım gibi geliyor bana da.
her temas iz bırakır.
her temas iz bırakır falan da ya da böyle pekiştirilmiş.
Her temas.
Yani anlamından çok daha büyük böyle devasa bir yere doğru taşmış bir konu.
Sanki bu kadar önemli değilmiş gibidir.
Taşmış yüz yıl,
Evet.
Ee, yani evet.
yüz yıl bu az buz bir zaman değil. Ondan başka hiçbir şey yokmuş.
Sadece sadece suç incelemesi de yüz yıldır. Aslında parmak izi
Evet. O
Yani evet.
Daha da eskiden.
tabii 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 tabii
kimliklendirme ile ilgili olarak
Yani atla
tabii
dört
deve değil
imza
yüz beş yüz
yani.
niyetine.
yıldır falan kullanılıyor yani.
Şimdi aynı şey söylüyor. D N A var şimdi.
Ama şimdi başka şey var.
Kimliklendirmek için dişi kullanırsanız daha fazla.
Tabii ki.
Bir parmak izidir gidiyor, millet de merak ediyor.
Doğru. Tamam ama yani
Kalır mı kalmaz mı, parmak değiştireyim vesaire.
Hatta D N A ilk çıktığında D N A parmak izi dediler. Yani o,
D N A fingerprint dendi.
D N A,
tabii
Tabii ki canım.
tabii
fingerprint dendi.
evet o,
Yani
genlerin parmak izleri
o kelime var.
Yani o, o tabir
değerlerinden.
yani bu bir fetişistik bir saplantı bu.
yaşıyor yani.
Bu yani böyle bir insanoğlunun Takıntısı halinde.
<laughs> Parmak, ama o kadar önemli ki. O kadar önemli ki.
Önemsiz, önemsiz demedim hocam yani.
Çünkü mesela hırsız pencereden içeriye giriyor.
<laughs> Devam ediyor bak.
Macunu da bırakıyor.
Farklı bir tespit.
Evet, bitmez yani bende mesela.
<laughs> Bir de parmak izine gidiyor.
Kanlı parmak izi, unlu parmak izi. Yani o kadar çok şey var ki. Olay sadece mesela masada parmak izi bırakmak değil.
Önemsiz demedim hocam.
E, Diyelim ki macuna bırakıyor, ekranda bırakıyor.
Şimdi üstelik de dokunmatik ekranlarımız var. Her ekranlara bırakıp duruyoruz.
Evet, her taraf.
Her yerde tabii ki.
Cinsiyet ayrımı yapmaya çalışıyorlar mesela.
Evet.
Parmak izi çizgilerin aralıklarını. Hintliler buna takmış vaziyette yani oradan onu aramaya çalışıyor.
Daha çok takacaklar hocam. Bu, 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 bu bir insanoğlunun
İşte mesela
<laughs>
bir takıntısı bu.
parmak iziyle bir profiling yapılıyor. Profilleme çalışmaları
Tabii tabii
Hiç
yapılıyor.
tabii evet.
<laughs>
Ama onunla hastalıklar, yani parmak izi ayrı bir ekol.
Sizin de uzman olduğunuz bir alan biliyorsunuz.
Yani
Evet.
Şi, doğru doğru hocam.
hayatını ona verenler var.
Şimdi tabii çok somut bir şey bu yani böyle matematik.